Ocak ayı rahim ağzı kanseri farkındalık ayı. Her yıl ülkemizde 3000 kadın rahim ağzı kanseri tanısı alıyor ve yaklaşık 1500 kadın rahim ağzı kanseri nedeniyle maalesef ölüyor, hayatını kaybediyor. Bunların hemen hemen tamamı önlenebilirdi. Birkaç şey var. Bir, HPV aşısı. HPV aşısını 9 yaşından itibaren çocuklara kız erkek fark etmez öneriyoruz. Aslında HPV aşısı yaklaşık 100 ülkede ulusal aşılama programına girdi. Henüz Türkiye'de girmedi ama eninde sonunda girecektir. Şu dönemde insanlar kendi imkanlarıyla aşıyı edinip yapabilirler. Bu aşı için artık yaş sınırımız neredeyse yok. 45-50 yaşına kadar önerebiliyoruz. İkincisi, kadınları belli aralıklarla HPV testi ve simir testi, yani rahim ağzı kanseri taramasına çağırıyoruz. 3 tane kanser taranabiliyor zaten toplam. Meme kanseri, kolon kanseri ve rahim ağzı kanseri. Rahim ağzı kanseri taraması ile biz kanser sayısını çok büyük miktarda düşürmüş durumdayız. HPV testini ve rahim ağzı simir testine çağırdığımız kadınlarda pozitiflik gelebilir. Bu sık gördüğümüz bir şey. Çok endişe etmelerine gerek yok. Pozitif gelen kadınlarda kolposkopi yapıyoruz. Yani mikroskopla rahim ağzına bakıyoruz ve o durumda eğer gerekirse şüpheli bir şey görürsek o durumda biyopsi alabiliyoruz. Biyopsi ile öncü bir lezyon saptayıp 5 dakikalık cerrahi işlemlerle kanser gelişmeden lezyonları tedavi ediyoruz. İşte bu iki temel şey, yani aşılama ve taramayla rahim ağzı kanserini hemen hemen tamamıyla elimine etmek mümkün. Aşı nereye yapılıyor? Bu da gelen sorulardan bir tanesi. HPV aşısı çocuklarda 2 doz yapıyoruz. Erişkinlerde 3 doz. Omza normal diğer aşılar gibi kas içerisinde yaptığımız bir aşı. Diğer bir önemli nokta sigaranın bırakılması. Sigara önemli bir risk faktörü. Diyelim kötü senaryo gerçekleşti ve kanser oldu. Burada önemli şey bu kanserin erken evrede tanı alması. Bunun için kadınların semptomların, yani ne tür şikayetlerin gelişebileceğini bilmesi gerekiyor. En önemli şey kanama. Düzensiz kanamalar ve özellikle ilişki sonrası tekrar eden kanamalar çok önemli. Muhakkak bu durumda bir jinekoloğa, jinekolog onkoloğa başvurmak lazım. Gerektiği durumlarda kolposkopi, yani mikroskopla rahim ağzının değerlendirilmesi gerekebilir. Rahim ağzı kanserlerinin neredeyse tamamı HPV'den kaynaklanır. Yani HPV olmadan rahim ağzı kanseri olmaz. HPV'nin 150'den fazla tipi var ve bunun yaklaşık 40 tipi genital bölgeyi tutar. Bunların 15-20 tanesi kanserle ilişkili tipler. Bazıları sihir yapabiliyor. Şimdi HPV sigara gibi. Sigara içen bir kişide nasıl sadece akciğer kanseri değil de işte pankreas, mesane kanseri, başka şeyler de olabiliyor. HPV de öyle. Bulaştığı yerde kanserojenik etki gösteriyor. Yani sadece genital bölgede değil, bu eğer ağıza bulaştıysa ağız yoluyla dil gırtlak kanserlerine veya bu bölgede sihirlere, içeride papilomlara yol açabilir. Eğer erken evrede tanı koyduysak yapılacak olan uygun ameliyatlarla %100'e varan oranda kür sağlanabilir. Sadece cerrahiyle. Ama bunun için erken tanı çok önemli. Günümüzde kadınlarda çocuk istem yaşı giderek artıyor. Dolayısıyla 30'lu yaşlarına, hatta 40'lı yaşlarına gelip de ilk çocuğunu bu yaşlarda isteyen kadınlar fazla.
Ve dolayısıyla rahim ağzı kanseri tanısı alıp çocuk istemi olan kadınları sık görüyoruz günlük pratiğimizde. Bu durumda yine eğer erken tanı sağlandıysa rahimi koruyacak şekilde sadece rahim ağzı ve çevre dokuları alacak uygun ameliyatlarla kanseri tedavi edip ondan sonrasında kadınların gebe kalmalarını sağlayabiliyoruz. Gebelik tamamlandıktan sonra da uygun tedavili takiplerini yapıyoruz. HPV pozitif gelen bir kişi aile olarak da genelde gelirler ve biraz endişeli olabilirler. Hiç endişe edecek bir şey yok. Cinsel aktif bir kadın veya erkek yolda yürüyen 10 kişiyi çevirirseniz bunların yaklaşık 8-9'u ömrü boyunca muhakkak HPV'ye yakalanacak. HPV dünyada cinsel yolla bulaşan en sık görülen hastalık, en sık görülen virüs. Bundan korunmak mümkün aşı. Bu dönemde bu kadar aşıdan bahsediyoruz. Aşısı var. Bu kanserin aşısı var, bu virüsün aşısı var. Bu aşıyı yapmak gerekiyor. Yakın gelecekte de ben ülkemizde de ulusal aşılama programına gireceğini düşünüyorum. Burada benim vermek istediğim mesaj, taramanızı yaptırın. HPV pozitif gelebilir. Bundan korkmayın. Bunun tedavisi mevcut. Önceden de bunu önleyebiliyoruz aşı ile. Bunu da bilmek gerekiyor. O yüzden vatandaşlarımız bu konuda bilinçli olması lazım. Önce çocuklarına yaşı geldiğinde ve mümkünse de kendilerine elbette ki imkanlar dahilinde aşılama yapılmasını öneririz.